Operasyonu bir iki gün içinde mutlaka yapmamız lazım.
Nasıl olacak şimdi? Bir sürü masraf.
Sigortanız görünüyor ama.
Benim sigortam mı varmış?
Tekrar kontrol edeyim.
Bir ağaç gölgesi gibi beni hep koruyan babam.
İyi geceler prensesim.
Her şeyden sakınır gibi elimi tutan babam.
Şunları da kapatalım da sinekler yemesin kızımı.
Bilirim ben aslında sen hep beni düşünürsün.
Ya baba zaten her şeyi giydim.
Meğersem bugünleri o günlerden görmüşsün.
Dışarısı çok soğuk bir tanem, üşütürsün. Şimdi görürsün sen kafayı. Ben dans edemem ki ya.
Var benim param.
E bulunsun yavrum yanında. Hadi al.
Teşekkürler baba.
Bak bak anne, el salla, el salla.
Büyüttüğüm kız bugün yeniden baba dedi.
Kızım.
Baba.
Siz yıllardır Anadolu sigortalısınız.
Anadolu Sigorta Sağlık Sigortası daima sizin ve sevdiklerinizin yanında. Sizden aldığı ilhamla. Anadolu Sigorta, kaybetmek yok.